Merhaba herkese. NRGkick cihazını bu araca üçüncü şarjım daha e, deniyoruz. Programını kullanıyoruz. Program, kendi programı çok açıklayıcı, yani o anlamda çok beğendik. Ürün çok sağlam. Yani herhangi bir kullanırken sağa attık sola attık endişe yaşamıyoruz. O açıdan çok iyi. Yere düştü yok işte sererken e, kabloyu oraya mı vurdu buraya mı vurdu endişesi yaşamadan kullanıyoruz. Panomuzu şu şekilde yaptık. Kaçak akım rölesi NRGkick'in kendi içinde olduğu için burada kaçak akım rölesi kullanmadık bağlantı noktamızda. Buradan da şöyle evle aramız yaklaşık beş metre mesafe işte şurada. Buradan yedi buçuk metrelik kabloyu tercih ettik. Yani araç da şurada hemen. Burada aracımızı şarj ediyoruz. En önemli hoşuma giden taraf kendi şahsım adına e, NRGkick'in e, telefon aplikasyonu gerçekten çok ayrıntılı ve detaylı. Oradan her türlü ayarı gerek aracın kendi aplikasyonundan gerek NRGkick'in aplikasyonundan takip ederek yani şu an çok iyi derecede memnunuz. Herkese de tavsiye ediyoruz. Teşekkürler. Görüşürüz.